Sigara arabada.
Burada halk evi yok, yapılmamış. Halk evine devam ediyoruz.
Kale gibi bir şey var. Saat, Saray değil mi?
Saray işte. Saray, o da saat kulesi.
Saat kulesinin şeyi, tamam.
Şey yok aslında, çok bağlansız değil yani. Şöyle biz tarihini de yazdık. bin sekiz yüz altmış. İçinde bulunduğumuz bölüm Seka Kağıt Fabrikası'nın matbaa bölümü. E, Seka'nın Seka Postası adında bir dergi, şey, gazetesi vardı, on beş günde bir çıkan. Bu gazetenin basıldığı yer burası. E, kağıtla alakalı olduğu için aslında fotoğraf da hani kağıda çıktığı için e, müzenin konumunu buraya konumlandırmak istedik. Hem matbaa bölümü burada hem de matbaadan çıkan kağıdın yolculuğu bitmiyor. Fotoğraf basılıp devam ediyor, anılarda yaşıyor. Biz de ondan dolayı matbaa salonunun bir kısmını fotoğraf makinesi müzesi yapmaya karar verdik. Hikayenin çıkışı bu şekilde. on dokuz Ağustos iki bin yirmi iki yılında müzeyi açtık. Niye o gün açtık? O gün Dünya Fotoğrafçılık Günü olduğu için güzel bir tema seçtik. Açılışla beraber aşağıda bir sergi yaptık. Kocaeli Üniversitesi Fotoğrafçılık Bölümü öğrencileri oluşturduğu bir sergi vardı, onu yaptık. Fotoğraf makineleri üzerinden fotoğrafçılık tarihini anlattık burada. İlk çıkışımız e, körüklü makineler. bin sekiz yüz seksen yılından başlayan makinelerden şu andaki cebimizde bulunan cep telefonlarına kadar süreçteki fotoğraf teknolojisini anlattık burada. Ayrıca e, bir karanlık odamız bulunmakta. Fotoğrafa ilgisi olan e, gençlerin e, fotoğraflarını çekip e, arkada, arkada bulunan karanlık odamızda e, baskı almasını sağlayabilecek bir şeyimiz var, organizasyonumuz var. iki üç kere de fotoğrafçılık bölümü öğrencilerine burada bir atölye yapıp baskı aldık. E, çok da güzel baskılar aldık. E, ileride e, müzeyi biraz daha geliştirmek istiyoruz. Dediğim gibi depoda biraz makinemiz var. Onları da sergiye çıkarmak istiyoruz.
Bu şey. Hocamız mı? Tamam.
Fotoğraf Teknoloji Müzesi Türkiye'de bu gibi müzeler üç ya da dört ile bir elin parmakları kadar hani müze var. Bildiğim kadarıyla bir İstanbul'da bir fotoğraf müzesi var, bir de Malatya'da bir fotoğraf müzesi var. E, tabii ki İzmit'te de böyle bir müzenin açılması özellikle e, fotoğrafçılık derneklerinin ve fotoğrafçılık bölümü öğrencilerin çok ilgisini çekti. Yani buraya gelen ve burayı gezen ve e, buraya fotoğraf makinesini bağışlayan insanlarla da karşılaştık. Yani çok duygulu anlar yaşadık burada. Özellikle öğrenciler, e, fotoğraf bölümü öğrencileri hani kendileri bu alanla ilgili olmalarına rağmen ilk defa gördükleri makineler var burada. Aa, bu makinede mi varmış? Aa, bu makinenin hikayesi nasılmış tarzında. Biz tabii gelen öğrencilere dilimiz döndüğünce bilgi vermeye çalışıyoruz. E, ayrıca İzmit'in eski fotoğrafçıları da buraya geliyor. E, yani dediğim gibi bizde bir karanlık oda var. Fotoğraf baskısı alabiliyoruz. Yani şu an İzmit'te bir karanlık oda yok fotoğraf baskısı alabilecek. Bunu anlatınca e, yani o eski fotoğrafçılar aslında çok hoşuna gidiyor bu yani.
Sıfır beş yüz
Onu ben şey yaptım, hani ondan pasladım.
Bildiğin beton çeşme ama bir tarafında lahit mezarı.
Hocam mıydı?
Oğuz Hoca değil.
Değil mi? Oğuz Arasbaş'taydı.
Mezun olmamış.
İleride. Doğru doğru. Bir de bizim şey de o zaman. Hangi dönem? Kaç?
on beş
Tabii canım.